Dolayısıyla bunu kıracak olan irade, siyasi irade Başbakan'da ve AK Parti'de. Ama AK Parti en azından referandumdan bugün arasında bunu yapmadı. Ama bugünden sonra seçim kampanya sürecinde ne yapar, dilini ve siyaset tarzını nasıl değiştirir onu kestiremiyorum.
Peki başörtüsü meselesi bu aday sürecinde de bir kez daha gündeme geldi ve çokça tartışıldı bir biçimde.
Göreceğiz.
Şimdi Antalya'da 13. sırada, 17. sırada, yani pek sembolik gibi gözüken bir vaziyet var.
Sembolik, evet.
Bu nasıl etkiler?
Çok güzel bir etki yapmaz.
Hı hı.
Yani birinci sırada iki ilde eğer türbanlı başörtülü aday olsaydı, evet bugün CHP'nin aday listesinde olduğu gibi AK Parti listesi üzerine de derin tartışmalar başlardı. Ama bu haliyle yapmaz. Zaten bu ve benzeri ve Güneydoğu'daki adaylar üzerinden bakılarak AK Parti'nin genel aday listesi üzerinden ben şöyle bir desen, şöyle bir renk okuyorum. AK Parti'nin bu listesinde örneğin AK Parti'ye katılmış ülkücülerin önde gelen isimleri yok. Ya da milliyetçi camianın önde gelen isimleri yok. Ya da türbanlı aday yok. Ya da Güneydoğu'da yani Kürt meselesine dair biraz daha farklı laflar eden, örneğin Altan Tan işte AK Parti adayı değil de BDP adayı.
BDP'den aday.
Dolayısıyla AK Parti'nin aday listesinin genel kurgusunda ben daha böyle nasıl söyleyeyim toplumdan biraz daha uzlaşmacı ama daha çok devletle uzlaşmacı, daha teknokrat ağırlıklı bir aday listesi görüyorum. Buradan da ve başörtülü aday meselesi de buna dair ve anımsayın bir ay önce anayasa tartışmaları başladığında da AK Parti kurmayları ve Tayyip Bey de açıklama yaptı ki ilk üç maddeyi tartışmayacağız, değiştirmeyeceğiz diye. Buradan bir uzlaşma çabası seziyorum.
Peki şöyle bir veri var mı elinizde? AK Parti tavanı başörtülü milletvekili görmek istiyor mu?
AK Parti veya toplumun bir kesimi kendisi gibi olan insanları tabii ki görmek ister. Yani burada özel olarak tabanın da böyle kendinden farklı şöyle olsun böyle olsun demesi söz konusu değil. Burada ama bu vesileyle yaptığımız bir özel araştırmadan söz etmek isterim.
Buyurun.
Kadın aday üzerine biz bir araştırma yaptık. Bu Kader ve Kadın Adaylar platformu için şey yapan, o baz olan araştırma bizim gerçekleştirdiğimiz bir araştırmaydı. Bir orada çok sevindirici olan şey toplumun kadın adayı çok daha önemser hale gelmiş olmasıydı. Asıl önemsemeden daha çok da çarpıcı olan şey kendi kızının veya eşinin veya annesinin, yani kendi hanesinden birisinin bir kadının siyasette aktif olmasını %80'in üzerinde bir oranla destekliyor olması. Çünkü bir de vardır ki hani dışında olabilir der ama iş kendine, kendi doğrudan hayatına dönünce hayır diyordur. Hayır, bizim o araştırmamızda çarpıcı olan şey kendi ailesinden bir kadının da siyasete girmesiydi.
Özür dilerim. Tam buradan çok kesinlikle önemli.
Bu çok önemli.
Tam buradan yani tam burada sormak gerekiyor o zaman belki. Toplumun yani veriler %60 küsurunun başörtüsü kullandığı kadınların yönünde, doğru değil mi?
Evet, evet, 68.
Şimdi bu durumda 68, %68'i kadınların %68'inin başörtüsü kullandığı yönünde.
İyi de %68 gibi bir oran kendisinden bir temsilci görmek istemeyecek mi en nihayetinde mecliste? Ve nitekim istiyor.
Tabii ki canım, tabii ki ama
Peki bunun gösterilmemesi bir süre sonra bir sorun yaratmayacak bir şey midir?
hayır, bizde şöyle bir meselemiz var. Yani biz başörtüsü meselesini veya türban meselesini öyle yanlış yerlerden tartışarak geldik ve o problemi bütün o örtünün dışına, hayat tarzına veya bir tercihin dışına çıkardık ve tümüyle siyasi anlamlar yükleyen ve siyasi kutuplaşmanın ana unsurlarından biri olan bir hale getirdik.
Tamam, bunun ötesinde bir şey sor.
Yeniden bu meseleyi normalleştirmedikçe bu sözünü ettiğiniz kadar sade sade bir bakış açısı siyasette çalışamıyor.
Sorun açılamayacak mı diyorsunuz?
Hepimizin önce bir normalliğini konuşmaya başlamamız lazım. Konuştuğumuz problem özü itibariyle kadınların başörtüsü meselesi değildir. Kadın haklarının, kadınlara biçtiğimiz gündelik hayattaki rolün meselesidir.
Tamam, düz matematik bir mantıkla soruyordum ben aslında.
Ama
Düz seçmen tavrı mantığıyla soruyorum. Bu kadar çok derin analiz bir tarafa.
evet, ama AK Parti seçmeni muhtemelen Tayyip Bey'in ya bu uzlaşmacı tavrına da anlayış gösterecek.
Yani
Yani AK Parti açısından bunun özel bir sorun olacağını sanmıyorum.
peki enteresan bir dualite.
Öyle söyleyeyim.
Biraz hızlanalım istiyorsanız.
Evet.
Şimdi CHP milletvekillerinin %60'ı liste dışında kalmış gözüküyor ama daha önemlisi eski Genel Başkan Baykal ve Genel Sekreter Önder Sav. Sav bizzat kendisi zaten liste dışında. Ekipleri tasfiye edilmiş gözüküyor. Bütünüyle. Sadece bu fotoğraf, söylem ya da vaatten bağımsız yeni bir CHP algısı yaratabilecek bir şey midir?
Kendi başına bu kadar büyük değişiklik bir şekliyle bakarsanız evet. Ve CHP'nin de ihtiyacı olan o genel algıya müdahale edebilmek, genel algıyı dönüştürebilmek ve yönetebilmektir. Fakat bir grup bu anlamıyla yenilikçi bir sürü adayın yanında ama deseni bozan, rengi bozan ya da rengi değiştiren diyelim, bozarıyor mu, daha mı olumlu yapıyor göreceğiz 12 Haziran akşamı. Ama renge de damgasını vuran başka da meseleler var. Yani iki tane, üç tane işte Sinan Aygün, Mehmet Haberal ve Balbay gibi aday var. Ayrıca yine 10'dan fazla ya da 10 civarında yanlış anımsamıyorsam daha önce Demokrat Parti, Doğru Yol Partisi, ANAP'ta milletvekilliği yapmış adaylar var. Ve evet.
Eski merkez sağ, 2000 öncesi.
Ve bugün de Genel Başkan'ın Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması var. Doğru Yol Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin oylarına talibiz diye. Bu neyi gösteriyor? Demek ki bu bilinçli bir tercihti. O yüzden de seçmen bir yandan değişim isteyen, değişen bir liste ama bir yandan da bir tarafıyla da işte 2000'ler öncesi siyaset diliyle o siyaset tarzına hakim olmuş. Hatta bazıları tümüyle sol karşıtı, hatta sola karşı bir nefret söyleminin simgeleri olmuş bir takım isimleri yeniden şimdi solda yenilenme diyen bir parti listesinde görüyor olması. Dolayısıyla seçmen henüz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu listesine bakarak Cumhuriyet Halk Partisi değişti veya değişmedi diyemez.
Değişen tarafları var ama o değişmeyi başka türlü bir değişim bu galiba dedirtecek de başka unsurlar var. Onun için seçmen hala Cumhuriyet Halk Partisi konusunda mütereddit beklemeye, yani gitgeller yaşamaya bir süre daha devam edecek görünüyor.
Peki Kürt sorunu açısından sembol bir isim olması hasebiyle Sezgin Tanrıkulu, herkes Diyarbakır'dan aday gösterilmesi beklenirken isim değil burada tek başına önemli olan başka bir şey soracağım.
Evet. Evet.
İstanbul'dan aday gösterilmiş vaziyette ve en nihayetinde Doğu ve Güneydoğu adaylarına bakıldığında da bu soruna dönük özel bir tavrı yok gözüküyor CHP'nin.
Evet. Evet. Henüz bu konuda bir açılımı görünmüyor. Yani bir kere bizim...
Yani burayı bütünüyle BDP ve AK Parti'ye terk ettiği yorumu doğru bir yorum mudur?
Evet. Doğru. Yani bir kere her şeyden önce bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin handikapı olarak değil, ülkenin de en önemli tıkaç noktalarından biridir. O da şu. Çünkü biz Kürt meselesi problemin bütün boyutlarıyla bir arada baktığımız zaman bu ülkenin önündeki en önemli problemdir. Kaldı ki kendi problemleri kendi etki alanından daha fazla etki alanına sahiptir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Örneğin Türkiye'de bir yönetim problemi vardır. Yerel yönetimler ve merkezi devletin yeniden yapılandırılması lazım. Ama bunun önündeki en önemli zihni engel Kürt meselesidir. Çünkü çoğu zaman diyelim İzmir'e veya İstanbul'a vermek istediğimiz yetkileri Diyarbakır'a vermekten kaçındığımız için yapmıyoruz. Ve devlet bunu yapmayı savsaklamaya devam ediyor.
Peki aday listelerinden hareketle CHP'nin bu kadar önemli olduğunu altını çizdiğiniz, bizim de bu programda zaman zaman ısrarla gündeme getirdiğimiz bu sorunda, bu soruna dönük tavrında statükocu bir noktaya geri çekildiğini mi okuyacağız?
Hayır, tam da o değil ama her şeyden önce mesele şurada. Biz Kürt meselesini siyaset zemininde çözeceğiz. Siyaset zemininde ise mecliste var olacağı şimdiden anlaşılan dört partinin ikisi Kürt meselesine sahip çıkmış görünüyor.
Konuşacağız, evet.
Öbür ikisi sanki böyle bir mesele yokmuş gibi davranıyor.
İşte bunu soruyorum ben de. Yani bu
Dolayısıyla siyaset zemininde bunu tartışamıyoruz. Yani CHP'nin ve MHP'nin Kürt meselesinde çözümü peki nasıl çözüyoruzu konuşalım demesi lazım. Halbuki daha önce böyle bir problemin tanımında, varlığını kabulde, unsurlarını tanımlamakta problem var. Cumhuriyet Halk Partisi de elinde bir fırsat vardı. Yeni olmak, yönetimin yeni olması, yeni olmak dolayısıyla eski politikaları kolayca değiştirme imkanı vardı. Ama görünen o ki Cumhuriyet Halk Partisi hala Güneydoğu'yu, Kürt meselesinin bütünlüğü değilse bile. Çünkü Kürt meselesinin iki boyutu var. Bir, Kürtlere dair bir problem konuşuyoruz. İki, Güneydoğu'ya dair bir problem konuşuyoruz. Üç, Türkiye.